Merhabalar arkadaşlar. Bugün size nihayet sarının dışında renkler geliyor artık. Ee, müşterimizin saçı çok yanık kopuktu. Geldi. Ben ona güzel bir kesim yaptım. Ee, kesimden sonra dedim bir de renklendirme yapalım. Önerilerde bulundum. Ee, onun ne sevdiğini öğrenmek istedim. Şimdi beyazı çok olan saçlarda sarılar kurtarıcıdır. Ee, ya da mesela bunun arasına biraz ışıltılar olabilir. Ee, ya da açıp komple dibe derinlik verilebilir ama e, kızılda gönlü kaldı. Ben biraz böyle kırmızı, çok soft bir kırmızı kızıl yapmıştım saçımı. Onu beğendi. Müşterimizin beyazı çok fazla önlerde. Arkalar o kadar değil aslında. Şöyle göstereyim. En zor saçlar bunlardır arkadaşlar. Yani burası başka, burası başka. Yani burada dengeyi sağlamanız gerekir boyayı hazırlarken. Burada ana renkten destek almanız gerekir. Burada canlılığı yakalamak için gerekirse ayrı da hazırlayabilirsiniz. Hani aynı tonu yakalamak için. Ee, şimdi böyle çok kararsız kaldık. Benim rengimi beğendi. Sonra acaba şu mu olsa bu mu olsa diye bir e, aramızda konuştuk. Şimdi en son kararımızı vereceğiz. Ona göre boyamızı hazırlayacağız. Ee, sarı da olabilir dedim ama müşterimiz makyaj yapan biri değil. Kaşları çok siyah duruyor. E, renkli saç çok daha eğlenceli, güzel olur. Yüzüne canlılık verir, öyle söyleyeyim. E, makyajsız çok rahat kullanıyorum ben şu an, rahatsızım bir de. Makyaj yapmadan çok uzun yıllar sarı kullandım. Çok bakımlıydım böyle. Bu ara biraz doğal takılıyorum. E, makyaj yapmadan bu kendi rengimi çok rahat kullandığım için müşterime onlara, onlardan bahsettim. E, şimdi bakalım ne yapacağımıza karar verelim. Ne, nasıl boya hazırlayacağız sizinle paylaşacağım. E, şimdi arkadaşlar müşterim bu Leone'nin kataloğundaki yedi kırk dördü beğendi. Bu yedi kırk dört, şimdi bana soruyorsunuz bazen saçınız ne renk diye. Ben size desem ki yedi kırk dört atıyorum. Benim mesela şu sekiz altmış altının içine biraz şey katıyorum. Ee, şu mor bir renk var şöyle. Biraz bundan katıyorum. Biraz haşın e, mix boyası var. Fuşya gibi göstereyim. Şu pink violet denen azıcık ondan atıyorum. Ama ne oluyor? Sarı yerlerde o e, morluğu şunu çok görüyorum. Görüyoruz. Sonra o yıkandıkça gidiyor. Hepsi ortalama şöyle şu tonlara dönüşüyor. Bu kadar canlı olmuyor. Zaten istemiyorum bu kadar canlı bir kafa. Şimdi onun için size renk söylemiyorum. Mesela özellikle üç katalog açtım arkadaşlar. Leonie'deki yedi kırk dörde bakın. Şöyle çekeyim. Ee, çok güzel bir bakır kızılı. Ee, bakıyorum şimdi. Şeyin yedi kırk dördü var mı ona bakıyorum. Ee, X-Pro Harmony'de bakıyorum.
Burada yedi kırk dört e, çok yoğun kumral bakır diyor. Yani bayağı e, açık turuncu. Şimdi bakın ben size desem ki yedi kırk dört yapın desem, bir şuradaki yedi kırk dörde bakın şuna. Bir buradakine bakın. H'ta var mı? H'ta yok. H'ta da yedi kırk üç var. Şöyle göstereyim. yedi kırk üç e, X Pro'daki yedi kırk dörde benziyor. Ama e, diğer katalogdaki rengimize benzeyen yedi altmış dört. O yüzden e, hazır boya yapacağınızda gözünüzün gördüğünü rengi görün. İstediğiniz renge göre seçin. Numaraları siz takılmayın. Evde yapacak olan arkadaşlara bahsediyorum. Bazı kataloglarda hani biz bu renkleri numaralarına göre okuyabiliyoruz ama bazı kataloglarda aynı renk farklı kodlamalarla olabiliyor. Yani böyle küçük ayrı, ayrılıklar olabiliyor. Ee, şimdi müşterimin istediği renge bakıyorum. Ee, onun içine birazcık da anatondan destek alıyorum. Yani e, yediden destek alabilirim. Minicik altıdan alabilirim. Ne kadar koyu olsun ya da şey olsun istiyorsam. Neden? Çünkü beyazları çok yoğun. Önlerde bembeyaz. Ve yirmi volümle hazırlayacağım. Neden yirmi volümle hazırlayacağım? Ee, hem renk kendini göstersin hem de beyazlar ört-, örtülsün diye. Şimdi onun gramajlarını da size göstereyim. Ee, şimdi otuz gram yedi kırk dört Leoni'den. Ama bunu X Pro'dan yapmak isterseniz altı nokta dördü tavsiye ederim. Çünkü onun yedi nokta kırk dördü ile e, X Pro Harmony'nin altı nokta dördü aynı renk. Aynıya denk geliyor. Şimdi e, otuz gram ondan kullandım. Göstereyim, şunu çeker misin? Şimdi sıfırlıyorum. Onu sadece beyazların parlama yapmaması için on gram kadar şey kullanacağım. altı nokta sıfır kullanacağım. Şimdi e, baktım on gram az geldi gözüme. E, on beş gram altı nokta sıfır kullandım. Beyazları onlar örtecek, parlamayı engelleyecek. Diğer boya da onun renkli güzel rengini verecek. Bunu da yirmi volümle hazırlıyorum. Yani toplamda bu kırk beş gram, e, bire bir buçuk hazırlıyoruz. E, kırk beşin yarısı ne yapıyor? yirmi iki buçuk, altmış yedi buçuk mililitre, yetmiş mililitre kadar da e, oksidan kullanıyoruz. Boyanın bir buçuk katı oksidan. E, şimdi karıştırıp güzelce saçımıza komple sürüyoruz. Sürmeye başlıyoruz. E, genelde arkadaşlar şey yapın her zaman. Öncelikle tüm boya bile olsa öncelikle bu beyazı olan ya da boyaya ihtiyacı olan en çok yeri geçin. Komple sürdükten sonra geri gelirken bu uçları boyayın. Neden derseniz, diyelim boyanız yetmedi. Hazırladınız bol bol, yetmedi. Geri gelirken ee, şimdi dibinin hepsi komple aynı olsun ki beyazın olduğu nokta.
E, ucuna tekrar hazırlamanız gerekti. Diyelim elinizde o tüpten bir taneydi, yoktu. Diğer karışımlarla, çünkü uç başka bir ton, başka bir tonla da ekstra uç boya hazırlayabilirsiniz. Yani e, o zaman daha sağlıklı işlemler yaparsınız. Şimdi çok incelemiyorum ayırırken. Sadece ayırırken en çok dikkat etmeniz gereken şey, e, bu boyayı e, sürüyorum ya, saçı ayırdığımda diğer taraftan o boyanın ıslaklığını görmem gerekiyor. Şöyle ayırdığımda. Mesela bakın burada görüyorum, burada görmüyorum. Çünkü çapraz ayırdım. Görmediğiniz yerde arada beyaz saçlar kalabilir. Boyanız eksik olur, güzel olmaz. Onun için ince ince güzel ayırın. Her zaman kendinizi seri çalışmaya alıştırın. Çünkü işiniz yoğun olduğunda bir müşteriyle akşam etmeyin. Yani nasıl elinizi pratik alıştırırsanız öyle devam edersiniz. Bunu unutmayın. Ee, şimdi bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi benim saçım, benim ya, boya yaptığım saçtaki uçtaki renk yedi gibi falan, çok koyu değil. Diyelim ki böyle dibi beyaz ve ucu daha koyu bir saç geldi. Müşteri açmanızı istemiyor. O zaman ne yapın? Ee, bu benim hazırladığım gibi. Renkli saçımız, e, onun yarısı kadar ana ton. Dibi boyayın. Ucuna sadece renkli boyadan hazırlayın. Gerekirse otuz volüm hazırlayın. Sadece şu uç kısma koyuysa eğer. Çünkü ana ton olduğunda renklilik daha aza iner. Ama şimdi benim birçok şey olmadığı için, koyu bir renk olmadığı için ben ekstra hazırlamadım. Ama ihtiyaç duyarsam da hazırlayabilirim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi saçımız çok güzel tuttu. Hiç e, o boyayı sürdükten sonra hiçbir şey yapmadık. Sadece streç filmle sarıyorum. E, şu an bir karıştıracağım komple genel olarak. Bir beş dakika sonra saçımızı yıkayacağız. Beyazlarımıza bakalım. Şöyle boyayı sıyırıp ileri doğru ittiğinizde renkte bir şey var mı yok mu görürsünüz. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Güzel bir renk göreceğiz şimdi kuruyunca. Evet. Bir de şuralara dikkat edin arkadaşlar. Şuralar hep kalır genelde. Şimdi bir de maskeyle mücadele ediyoruz. Buralara dikkat edin. Genel olarak karıştırın. Hani olur insanlık hali, dört dörtlük yaparsınız ama minicik bir yer gözden kaçar. Onun için mutlaka bu masajı yapın yıkamadan beş on dakika önce. Ve önde mesela cildine boya geldiyse en başta biz ıslak mendille siliyoruz. Cildi tutarsa koyu renkler biliyorsunuz. Sonra müşterinin e, orada lekeli gezmesine sebep olursunuz. Şimdi yıkama işimiz kaldı. Bir beş dakika sonra yıkıyoruz. Evet arkadaşlar, saçımızın son hali. Ee, gördüğünüz gibi, görüyor musunuz <laughs> bilmiyorum. Evet görüyorsunuz. Çok güzel bir renk oldu. Şöyle aradan da çek. Ee, Mesela böyle renkli boyalarda da ikinci çok daha güzel olur. İkincide ne yapıyorsunuz? Bir tık açık tutuyorsunuz. Çünkü altta bir zemin olduğu için, e, koyulmaması için e, mesela ana tonu daha düşürün. Çok az atın. E, renkliyi daha çok kullanın. Gerekirse bir ton açığını atın. Hani rengi bozmamak için sonraki boyalarda böyle şeyler yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok güzel bir renk oldu. Müşterimiz çok beğendi. Biz bayıldık.
Evet, çok güzel.
Ee, sarıdan sıkılanlar renkli saçları da görsünler bu arada. Özellikle makyaj yapmıyorsanız mesela e, böyle soruyorlar bazen esmer tenliler mesela böyle tatlı kızıllar kullanabilir, kumrallar kullanabilir. Kesinlikle çok koyu kullanmayın, sizi daha siyah, daha esmer yapıyor. Bunu unutmayın. Bu saçlarda da mutlaka böyle yapın arkadaşlar. Hani tarayıp düzlemeyin. Biraz karıştırın, hacimli yapın. Şöyle karıştırın, çok daha havalı ve güzel durur. Kendi formunu bulur.